Gel, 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 gel. Ya ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Onlara kendi sırtlanların sesiyle benzetip çağırdığım zaman çok ilgilerini çekiyor. Nasıl yapıyorsunuz falan diye nasıl merak ediyorlar. Nasıl çağırıyorsunuz Ya onların kendi aralarında kurduğu iletişime yakın bir ses çıkartmaya çalışıyorum. Ne o şekilde. Ses? O, o şekilde bir ses. Ne yapıyorlar bu sesi duyunca? Bu ses duyduklarında yattıkları yerden ayaklanıyorlar. Yani bana doğru geliyorlar. Zaten beni de tanıdıkları için çok zorluk çekmiyorum. Yani çocuk ağlama sesi, feryat figan sesine benzer sesler. Ben de onları yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Ee, başka nasıl tepki veriyorlar? Siz seviyorlar mı? Nasıl anlaşıyorsunuz? Seviyorlar. Hayvanlar yani ilgi gösterdiğim için, ben de onlara baktığım için yaklaşık 8 yıldır bunlarla ilgileniyorum ben. Tanıdıklar için seviyorlar. Yani nankör değiller. <laughs> tepkiler Çevredekilerin ilgisini çekiyor. Yani nasıl yapıyorsunuz, biz yapsak gelir mi? Onlar da yaptıkları zamanlar oluyor ama hayvanlar pek şey yapmıyorlar, tepki vermiyorlar onlara. Seviyor musunuz siz? Seviyorum tabii, sırtanları seviyorum.